Mealcinin ne kadar batıl bir din olduğunu yine İhsan Eliaçık'ın fikirleri üzerinden örneklendirmeye devam ediyoruz. İhsan Eliaçık'ın mealciler içerisinde de şaz fikirlerin olduğunu, mealcilere uymayan, tamamından ayrı düşen fikirlere sahip olduğunu görüyoruz. Demek ki Kur'an-ı Kerim kişilerin anlayış seviyesine, hevesine, nefsine, ilmine, algısına bırakıldığı zaman çok farklı tonlarda, çok farklı boyutlarda sonuçlar ortaya çıkabilmektedir. Tahmin ediyorum ki İhsan Eliaçık'ın vardığı sonuçları Kur'an-ı Kerim'e saygısı olan herhangi bir mealcinin kabul etmesi de mümkün değildir. Sonuçta Kur'an-ı Kerim'le çelişen, Kur'an-ı Kerim'i tamamen keyfi fikirlerine alet eden bir kişiyi Kur'an Müslümanı adıyla, Kur'an Müslümanı iddiasıyla ortaya çıkan, Kur'an sevdalısı olduğunu düşünen herhangi bir kişinin de eleştirmesi gerekiyor. Bakın yine oruçla ilgili bir saçmalaması. Beyaz ipliğin siyahtan ayrılabilmesi ayetince güneş vaktine, yani 5.25'e kadar yenilip içilebilir diyor. Biz biliyoruz ki Süleymaniye Vakfı'nın başını çektiği bir grup, yani Abdülaziz Bayındır Hocam, bizim şu an tuttuğumuz oruçtan bir saat en azından daha az oruç tutuyorlar. İşte burada işte sabah kendilerince ilan etmişler 4.37. Bu adam ise bunu bile beğenmiyor. 5.29'a çekiyor. Yani güneşin doğuşunu fecir ile eşitlemiş oluyor. İşte mealcilik bu. Kur'an-ı Kerim'e salt aklın verileriyle bakılacak olursa aslında burada akılla girilen yolda ne kadar duvarlara toslanıldığının, ne kadar yanlış sonuçlara vardığının, akılla girilen yolda hiçbir şekilde çıkış kapısının bulunamayacağının da bir örneği. Çünkü İhsan Eliaçık'a hiç kimse diyemez ki aklı kıttır. Çok zeki, bilgili, donanımlı, entelektüel seviyesi olan, Kur'an kültürü tırnak içerisinde olan bir insan. Demek bunlar bile yetmiyor. Demek salt akla bırakıldığı zaman akıl burada bocalıyor. İşte bunun bir örneği İhsan Eliaçık. Ne diyor? Oruç diyor 5.29'a kadar, yani güneş doğumu anına kadar sahur yapılabilir. Yani bu kadar saçmalığı hiçbir şey kaldırmaz. Bir çevrene, sağına soluna bak. Diğer mealciler ne diyor? Bari onlar önemse. Hadi biz ehli sünnetini önemsemiyorsun. Bakın yine saçmalamaları devam ediyor. Kafadan dini uyduruyor. Kendisi de söylüyor 10 tane ayet bizim bildiğimiz çekişsel namazla ilgilidir. Bu yetmez mi? 10 tane ayet az mıdır? Hani kendi fikrince. Kendi kafasındaki fikrince diyorum. 10 tane ayet yetmez mi? Bunu sen nasıl yoktur diyorsun? İyilik diyorsun. Avrupa'da da var. Hiç dinden alakası olmayan insanda da var. Demek onu sen cennete göndermek istiyorsun. İster yap, ister yapma. Hani ne oldu 10 tane ayet?
Yani bu kadar saçma olamaz. Ben böyle anladım diyorsan biz de deriz ki ne ehl-i sünnet ne mealciler bu şekilde anlamamış kardeşim yani. Biraz kendine çeki düzen ver. Başka yerde de diyor ki iki vakit. Bir sabah bir akşam toplanırlar. Akşam vakti de iki rekat kılınır. Yani ne kadar saçmalıklar, hiçbir yerden tutulmuyor işte. Mealcilik bu yani. Mealcilik serbest atış demek. Kafana göre Kur'an'dan istediğin şeyi çıkarmak demek. Ya böyle bir din anlayış olabilir mi ya? Böyle bir din Kur'an-ı Kerim'de abdest detaylı anlatılsın da namaz senin keyfine bırakılsın. Ya böyle saçmalık olabilir mi ya? Hiç mi düşünmüyor bu insanlar ya? Bu kadar akıllı, zeki insansın. Hiç mi düşünmezsin ya? Peygamber Efendimizin secdeleriymiş. Şükür secdeleri ara ara, o da her zaman değil. Yani tamamen kurgusal, tamamen nevi şahsına münhasır, tamamen İslam tarihinde, literatürde benzerine rastlanmayacak sahibinden atmasyonlar. Sağına soluna bir bak kardeşim yani. Başkası ne düşünüyor? Başkasının fikrini önemse. Sadece sen değilsin bu dünyada. Allah-u Teala sadece seni yaratıp da bu Kur'an'ı sana indirmedi. Yani Allah-u Teala eğer ki senin anlayacağın şekilde indirmişse bu Kur'an'ı, bu demektir ki ümmetin tamamı yanıldı. Bu gene senin fikirlerine çelişiyor. Sen düşünüyorsun ki Kur'an-ı Kerim açıktır, detaylıdır, anlaşılırdır. Anlaşılması için de kolaylaştırılmıştır. Madem bütün bu saydığın sıfatlar var ki Kur'an-ı Kerim'de böyle yazıyor. Niye sadece sen böyle anladın da mealciler dair gerisi farklı anlıyor? Akşam namazını iki rekat diyen kaç kişi var yani? İki vakit namaz diyen kaç kişi var yani? Namaz kılmasan da olur diyen kaç kişi var yani? Namaz Emevi projesidir diyen kaç kişi var yani? Ben ikinci bir insan duymadım namaz Emevi projesidir diyen.